Evet arkadaşlar, e, herkese merhaba arkadaşlar, ben de bugün sana Minecraft'ta Iron Survival'ın ilk bölümündeyiz. Gördüğünüz gibi Iron Survival'da şunları, Iron Survival'da şu itemlerle başlıyorduk. Fakat videoyu az önce durdurmuştum ve durdurmak yerine kapattım geri zekalı gibi. Şimdi buraya inanmazsınız diye, çünkü burada sürü çıktı, Minecraft sürüsü. Dur, ben bu domuza işkence edeceğim, dur. Yürü git lan. Cape'imiz var arkadaşlar. Bu cape'i de istiyorsanız bedava, bedava ve ücretsiz ve çok kolay arkadaşlar. Bunu da istiyorsanız ee, rez alın videonun altına. Bir sus, bir sus, bir sikeyim. Videonun altına rez alıp videoyu beğenmeyi unutmayın. Şurada spawn point'imi de çekeyim şurada. Evi oraya yapacağız ya. Şey olmasın, kaçtı? Ben biraz olun. Aa, altmış üç tane odun kesmişim, işlenmemiş. Buğra sen kaç yaşındasın? Sus. Evet arkadaşlar, hemen geri geliyoruz. Evet arkadaşlar, küçük bir baskın yedim. Mantar alma, benden bir sürü mantar gördüm. Mantar ağacı gördüm de almadım. Biraz sikim seni. Buğra'nın sıçtı. Evet arkadaşlar, beş rez beş beğeniye cape yapımını anlatacağım sizlere. Hayır, benden. Kendi videomu beğeneceğim. Buğra, sen videoda konuş ya da videoyu durdurayım ben ya da durdurmayayım. Bir yere kadar gidip gelecektim de hemen.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim.
<laughs> Buyur. Aslında bir sekizde olsaydık şey zehir atacaktım ama
Arkadaşlar bir şey diyeceğim.
körlük atacaktım, üstüne bir de zehir atacaktım, oraya girecektin sen. Ha. Öcünü alıp da bana atar sonra video, ben de size atarım. Ha. Normal bir şey. Hatırladın mı? Gereksiz M C S G çökerttiydi. Adam hiç chest açmadan oyun kazanırdı istese. Çöktü. Mantar alma, gerizekalı, nereye ekeceksin onu?
Bura... Lan bu dağda creeper ne arıyor? Gel lan. Ağzına yüzüne şu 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 pata pata pata. Hop ya. Niye T P atıyorum ya? Patlatmıştım. Ha bunlar meşe. Aa. Burada da meşe var. Dur şimdi. Hı. Dur bir saniye. Sen bana geçen gün karpuz yerine muz demiştin. Hatırladın mı? Ben muz asla almam dedin. Ne muzu diyor? Muz. Altıma sıçtım. <laughs> Sıçış keyif. Sıçış keyif. Bayağı bir odun kesiyorum. Bir daha odun kesmek istiyorum. Ya sikeceğim böyle face ha. Ee, arkadaşlar ben videoyu durduruyorum. Hemen bir yere kadar gidip geleceğim. Evet arkadaşlar dur. Daha tuvalete gitmedim. Tuvalete gidecektim. Tam tuvalete gitmeden önümde bu slime gördüm. Gel.
Ben de direkt
Ağzına vereyim beni. Ne yapıyorsun? Neyse arkadaşlar ben hemen e, şey tuvalete gidip geliyorum. O zamana kadar da videoyu durdur. Evet arkadaşlar geri geldim. Bakalım ne yazmış burada. Ben yemek yiyeceğim arkadaşlar yazmış. Neyse ben o zaman buraya gelene kadar videoyu durduruyorum. Geri geleceğim arkadaşlar. Ya da buraya birden baskın yersek bir şey olmasın da. Şimdi şöyle ben evimizi yapmaya başlıyorum arkadaşlar. Şu şekilde evi sizlerle birlikte yapacağız. Evi Game Mode'da yapmayacağız. Zaten Game Mode'dan item aldık. Şu şekilde seksi bir ev yapacağız. Şöyle. Şuraya şöyle. Bir, bir, iki, üç, dört. Dört. Şu, aa, buranın telefon. Ha, geliyor Buğra zaten. Uf, altıma sıçtım piç. Evet şöyle. Ben evi yapayım Buğra gelene kadar. Şöyle şöyle şöyle. Bir saniye, nerede benim kürek? Şuranın ucuna geçeceğiz.
Şey de oynayabiliriz bu ondan sonra Survival serisi olarak. Ee, ne şey Legends Minecraft oynayabiliriz. King of the Minecraft oynayabiliriz. Sonucuma bir seri daha vardı. Neydi onun adı ya? Hmm, neydi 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 neydi? Cık, hatırlamıyorum şimdi pek ama e, Kavanozda Yaşam oynayabiliriz. Kavanozda Yaşam. Onu map'ini Buğra bulur. Ee, şimdi şuradan şöyle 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 şöyle. Şunu da şuraya şöyle tamamlayalım şunu. <clears throat> Hop. Şimdi buraya mı? Aynen. bir, iki, üç, dört. Şöyle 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 gel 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 gel. Burası mı? Yazma yer. Ya şu envanter kalabalığından nefret ediyorum. Böyle. Buradan şurayı kırıyoruz. bir, iki, üç, dört. dört küçük mü? Yok. Bir kat daha biraz da küçük değil. Şimdi şöyle kapattık. Diyelim. Kapıyı şöyle tek mi yapsam? Kapı tek olsun ya. Tek kapı candır. Şöyle. Şöyle pressure plate koyalım. Şöyle kapıyı yaparız. Şöyle crafting yapalım. Daha ilk defa crafting yaptık. Ee, ben anlattım zaten. Şunları game mode'dan aldık şu itemları. O yüzden ilk defa crafting yaptık. Şimdi bakalım bakalım ne yapacaktık biz, ne yapacaktık, ne yapacaktık, ne yapacaktık. Hatırladım. Şöyle. Bir tane kapı. Şöyle. Şu kapı niye ortaya konuluyor ya? Şu anda Mojang'a sövesim geldi. Abi ben simetri hastasıyım ya. Beni de düşünün. Neyse. Şimdi. Şu şöyle. Tamam iki. Bir burası da cam. Burası da iki. Şöyle. Tamam. Şimdi şu aa, annem annem gene kardeşime. Şöyle bir, iki, üç. Ne ara yedi la bu yemeğini? Yani yiyor daha. Hop. Bir, iki, üç, dört. Dur şimdi. Aa Buğra geldi. Yo ye. Bur Buğra. Bur. Oha!
Buğra, bize farklı renkler lazım. Camları renk. Tamam. Oraya gelecekmiş. Şimdi beyler isterseniz